E, Fatma Hanım'ın bir sorusu vardı. Yeşil, bir kurbağa gördüm dedi.
Yeşil kurbağalar, evet. Evet.
E, ne anlama geliyor yeşil kurbağa?
Yaza girerken bir yaz akşamında kurbağaların hani biliyorsun suların içerisinde ciyak ciyak bağırdıkları zaman içerisinde bu hanımefendinin bir duasının kabul olacağını gösterir.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Peki sevgili seyircilerimiz, bu arada hemen müjdesini veriyorum. Yarın ruhumuzun doktoru Zafer Akıncı canlı yayınımızda olacak. Aydacığım, yarınki konu başlığımız neydi? Ne konuşacaktık? Heh, şimdi bütün hanımlara sesleniyorum. Eğer kocanız sorumsuzsa sorumsuz bir erkekle nasıl baş edilir onu konuşacağız. E bu yaştan sonra, bu kadar çocuktan sonra kocayı değiştirmek istemiyorum ama nasıl hani bu sorumsuz erkeği daha sorumlu hale dönüştürebilirim diyorsanız mutlaka bizi izlemelisiniz. Ruhumuzun doktoru Zafer Akıncı yarın deneyleriyle, o şahane anlatımıyla canlı yayında bizlerle birlikte olacak. Devam ediyoruz canlı yayın telefonlarımıza sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarımız. Kim var hattımızda? Hazal Hanım var. Hazal Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, hayırlı salılar.
Teşekkürler.
Ee, anlatıyorum rüyamı.
Lütfen.
Şimdi bir evdeyim, her tarafı cam, bir gölge görüyorum.
Hı hı.
Böyle yaklaştıkça dev bir dalga olduğunu fark ediyorum. Tsunami. Çok mutlu oluyorum falan. Ee, işte dünyanın sonu geldi falan diye. Sonra dalgaya yaklaştıkça bir korku kaplıyor içimi.
Mutlu oluyorum, dünyanın sonu geldi dedi.
Evet.
Evet.
Evet, hani hepimiz artık tamam insanlık bitiyor falan diye. Çünkü çok mutsuzum.
Bundan hayır, rüyanızda mutlu oluyorsunuz değil mi?
Evet, rüyamda mutlu oluyorum.
Tamam.
Sonra başka bir odaya kaçıyorum. Oradan da geliyor, oradan da geliyor. Hiçbir dalgaya yakalanmıyorum. Ama sürekli o dalgaların sıkıştırdığını görüyorum.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Bekarım hocam.
Sizin beklediğiniz bir haber var. O camların orada olması Allah izin verirse aydınlığa çıkacağınızı göstermiş. Beklediğiniz haber Allah'ın izniyle geliyor size.
İnşallah.
Çünkü işin sonu geliyor. Tsunami diyor ya, işte dünyanın sonu geldi. Aslında emek verdiği bir işin sonunun geldiğini gösteriyor. Artık en son neticeye varıyor.
Peki. Rüyalar gelecekten haber veriyor. Bazen sıkıntılarımız rüyamıza malum oluyor. Bazen aslında sıkıntıların çözümü rüyamıza malum oluyor. Gördüğünüz rüya ne anlama geliyor? Dün gece görmüş olabilirsiniz. Bir hafta önce, bir yıl önce görmüş olabilirsiniz. Ama hala etkisindeyseniz mutlaka bize ulaşmanız gerekiyor. Melda Hanım Mersin'den hattımızda. Melda Hanım.
Merhaba.
Merhabalar. Dinliyoruz efendim.
İyi yayınlar Nur Hanım.
Buyurunuz. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ee, hemen rüyama giriyorum.
Lütfen.
Ee, ben erkek arkadaşımdan bir ay önce ayrıldım.
Hı hı.
Ee, eski taşındığımız eve gelmişti.
Hı hı.
Ee, ben de onu oturma odasına alıyorum. Ee, oturma odasında da sedir ve divan gibi bir şey var. Başka bir şey yok. Ee, annem seni görmesin burada kal diyorum. O da yatakta, yani o divanda uzanıyordu.
Hı hı.
Ee, kapıyı üstüne kilitliyordu. Kapıda yanlış hatırlamıyorsam beyaz gibiydi.
Evet.
Rüyam bu kadar.
Bu kişinin geleceğini tekrar gösteriyor. Fakat bu kişi biraz engelli. Yani önünde hep engeller var. İşin sonunu getirmiyor bir türlü. Bu yüzden sizi yine düşünüyor, yine gelmeyi düşünüyor, yine kapınızı çalmayı düşünüyor. Ve gelecek. Allah'ın izniyle gelecek. Fakat siz ayrılır olabilirsiniz. Siz istemiyor olabilirsiniz. Fakat kopmayacak sizden. Artık belki de evlilik için düşündüyseniz bunun sonunu yaklaştığını gösteriyor.
Peki.
Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz. Şimdi diyorum ki birazcık Instagram'dan bakalım rüyalarımıza.
Tabii.
Olur mu hocam?
Bakalım.
Ne dersiniz?
Tamam.
Ee, Sezin Hanım bir rüya görmüş. E, rüyasında evine hırsız girmiş. E, odaya e, kilitliyormuş kendisini.
Mesela evli bekar yazmamış. Eğer bekarım deseydi gönlünü çalacak biri.
Yazmamış. Siz öyle yorumlayın. Hem evli hem bekar.
Evet, e, bekar olsaydı bu kardeşimiz kendi gönlünü çalacak birinin kendi hayatına girebileceğini gösteriyordu. Ama bu eğer evli olursa bu kardeşimiz Allah izin verirse kendisine bir hediye geleceğini gösteriyor. Evet.
Güzel rüya yani.
Güzel bir rüya.
Peki devam ediyoruz. Kim? İstanbul'dan Gül Hanım. Gül Hanım.
Merhaba Nur Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok tatlısınız, çok güzelsiniz.
Çok seviyorum sizi.
<laughs>
Sağ olun güzel <laughs> sözleriniz, dilekleriniz için. Evli miyiz, bekar mı?
Evliyim Nur Hanım.
Hemen rüyanızı alalım. Bu arada ben Instagram'a da bakıyorum. Siz lütfen hocama rüyanızı anlatın.
Evet, anlatın.
Evet.
Anlatın.
Hocam şimdi bu rüyam benim için çok önemli. Onu söyleyeceğim. Bir detay var ama onu söylemek istemiyorum. Ee, hocam rüyamda eşim bana bir kavanoz bal getirmiş. Bir kaşık bal yiyorum. Ondan sonra dışarı çıkıyorum. Bir karanlık görüyorum. Bayağı bir karanlıktı gece saati. Yürüyorum. Yürürken bir balkonda görümcemle onun arkadaşlarını kahve içerken görüyorum. Beni çağırıyorlar. E, dolanıyorum, gidiyorum. Binayı bir türlü bulamıyorum. Binanın içine giriyorum. Böyle, böyle e, akli dengesi olmayan insanları görüyorum ve korkuyorum onlardan çok.
Gül Hanım bekleyin bir saniye çünkü burada sıkıntılı bir durum var. Yani eşinizle, evinizle alakalı sıkıntılı bir durumlar var. Bunlardan kurtulmanız için biraz zamana ihtiyaç var. O bal olması dualarınıza devam etmeniz gerektiğini, umutsuz olmamanız gerektiğini ve hayırlı bir evlada işaret ettiğini. Eğer evladınız yoksa hayırlı bir evlada, oradaki bulunan eşinizin başkalarıyla oturup kalkması, kendi aile grubundan biriyle bazen dışarıyı dinlese de eninde sonunda sizin dediğinizi yapacağını gösterir.
Evet. Bu arada sevgili seyircilerimiz, az sonra programımıza çok önemli bir doktor konuğumuz gelecek.
Evet.
Güne ağrılarla başlıyorsanız bu ağrılardan nasıl kurtulacağınızı, yani biliyorsunuz ağrılarla başladığımızda sık sık ağrı kesiciye başvuruyoruz.
Dizin ağrıyor olabilir, sırtın ağrıyor olabilir, başın ağrıyor olabilir, her yerin ağrıyor olabilir. Doçent Doktor Ahmet İnanır canlı yayında bizlerle birlikte olacak ve ağrılarınıza son verecek çok önemli açıklamalarda bulunacak. Özellikle e, yaşlılarda menisküs, yani yaşlı demeyi sevmiyorum biliyorsunuz. İleri yaşta menisküs nasıl tedavi edilebilir? Kireçlenme belirtileri nelerdir? Her yerim ağrıyorsa fibromiyalji miyim, kireçlenme mi var? Bunları konuşacağız. Bir de kaderimizi de konuşacağız az sonra. Ya bugün dolu dolu bir içerik var ama şimdi tabii rüyaları konuşuyoruz. Kimle? Mehmet Emin Kırgil'le. Mehmet Emin Kırgil Official kendisinin Instagram adresidir. Yine yetişemediğimiz zaman canlı yayın sonrasında hocama sorabilirsiniz.
Evet. Evet.
Bahriye Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kolay gelsin. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Buyurunuz efendim, dinliyoruz sizi.
Bekarım ben. Ee, ben annemle karşı komşuya misafirliğe gitmişim.
Hı hı.
Orada boş bir odanın içinde böyle öksürük tutuyor beni.
Hı hı.
Sonra e, elimi açıyorum, bakıyorum elimde böyle bir e, et parçası gibi. Sonra kuşa dönüşüyor, uçmaya başlıyor elimden.
Şimdi Bahriye Hanım.
Bir gözü renkli göz, bir gözü böyle kahverengi kuşun.
Bahriye Hanım bekleyin. Bakın sizin kısmetinizle alakalı bir gelişim olmuş ama durulmuş. Bu et parçası bir dedikoduyu göstermiş. Dinliyor musunuz beni? Oradasınız galiba.
Evet, evet, ha, evet dinliyorum.
Ha, bu bir dedikoduyu göstermiş. Tamam mı? Hakkınızda bir kişi dedikodu yapmış. Fakat beklediğiniz bir haber var. Bu haber Allah izin verirse tekrardan o etin kuşa dönüşmesi, sıkıntılardan arınmak ve kurtulmayı göstermiş. O dedikodulara aldırış etmeyecek. Eğer size gelecek olan kişiler veya kısmetinizde olacak kişiler hiçbir şeye bakmadan kapınızı çalacak. Güvercin veya kuş olması size müjde verici bir haber, kısmetinizle alakalı kapınızı çalacak. Allah izin verirse.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ayşe Hanım rüyasında bir, e, daha doğrusu Ayşe Hanım bir rüya görmüş. Rüyasında böyle bol yeşillik doğrarken görmüş kendini. Bunun anlamı ne olabilir diye soruyor.
E şimdi tabii ben detay arıyorum, biliyorsun bunu. Ben onu söylemeyeceğim. Ben direkt yeşilliğe gireceğim.
Ayşe Hanım evli. Evli.
Tamam, yeşilliğe ben direkt gireyim.
Evli yazmış.
Şimdi yeşillik, <laughs> yeşillik görmesi veya yeşillik doğraması umutsuzca beklemiş olduğu bir işin olacağını gösterir aslında.
Cilve. Oh inşallah.
Çünkü doğuruyor bak. Umudu yok. Niyeti var. Yeşil niyettir, dilektir, kabul olacağını veya duanın duayla alakalı güzel bir gelişim olacağını gösterir ama doğraması umutsuz olduğunu. Fakat inşallah iyi olacaktır kendisi için.
Ee, çok umutsuz olduğu bir konuda güzel müjdeleri var.
Evet. Müjde verici habere ulaşacak Allah izin verirse.
Peki Ayşe Hanım teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz yanaklarınızdan sizi. Şimdi bir hafta önce dişlerimin e, ağzıma döküldüğünü görüyorum demiş Canan Hanım. Yine Instagram'dan.
Hı hı.
İki dişim kendimden ve diğer üç dişim kaplama.
Hı hı.
Ya diş dökülüyor rüyasında.
Ha, ama bak ne diyor? Ağzıma dökülmüş.
Ama hala etkisinden kurtulamadım.
Ha, ama bak ne diyor? Ağzıma dökülmüş diyor.
Ne demek o?
Bunun rızkıyla kısmetiyle alakalı oynayacak birilerinin var olacağını gösteriyor. Eğer dışarıya düşseydi tehlike arz edecekti. Yani bir hasta haberi, ciddi boyutta bir hasta haberi alacaktı. Ama bir de kısmetinin elinden çıkacağını gösterir İmam Nablusi'ye göre. Bu yüzden bu kişi dikkat edecek. Hem sağlığa, hem rızka, hem paraya. Harcamasına dikkat etsin.
E, o, e, bu rüya yani diş dökülmesi rızıkla ilgili uyarıcı bir rüya.
Evet, uyarıcı, uyarıcı. Kısmetle ilgili evet. Bir de dışarıdan bir hasta haberiyle ilgili olacak gösteriyor.
Peki. Gamze Hanım hattımızda. Gamze Hanım,
İyi günler.
hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Hoş bulduk. İki rüyam var.
Tek rüya alıyoruz.
Kısaca anlatayım. Tek mi rüyamı alayım?
Tek rüya alıyoruz ama evet.
Tamam.
En etkisinde kaldığınız rüyayı anlatın bize.
Birini anlatayım. Önce ben eski eşimin traktörünü kullandığımı, sağa sola çarptığımı görüyorum.
Evet.
Daha sonra onun arabası var. Arabasına binmek istiyorum.
Evet.
Evet.
E, eşime, e, kızıma diyorum ki hadi binelim gidelim. Kızım ben bu arabaya binmek istemiyorum diyor. Daha sonra kendimi kahverengi büyük bir devenin üzerine bindiğimi görüyorum.
Hı hı.
Ve bir önümde bir tane adam var, elinde değnek var ve asma bahçesi var.
Gamze Hanım, Gamze Hanım bakın. Bu eski eşiniz bazı sözler vermiş, bu sözleri tutmamış kardeşim.
Evet.
Bu rüyaya göre onu gösteriyor. Fakat eninde sonunda evladınız olduğu için güzel bir dönüş olacak ve sözünde duracağını gösteriyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Fidan Hanım demiş ki sevgili Nur Hanım, rüyamda sağ koluma bir kadın kalın bilezikler takıyor demiş.
Tamam. Kalın bilezik biliyorsun ki biz her zaman söylüyoruz, altın bilezik olarak kalın olarak takıldığı zaman kırk beş ve üzeri yaş grubundaki bir takım kalabalık olduğu için buradaki bilezikler kadın ortamına gireceğinize ve burada dedikodu yapılacağına, dedikodudan uzak durmanız gerektiğini gösterir.
Bir dakika. Melih Hanım da galiba aynı soruyu soracakmış. Melih Hanım hatta mısınız?
Evet hastayım. Merhaba Nur Hanım. İyi yayınlar diliyorum size.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de mi rüyanızda altın gördünüz?
Evet, altın iki tane bilezik takıyorum koluma. Böyle ama çok parlıyor böyle.
Melih Hanım, sizin hakkınızda zaten dedikodu yapılmış, bunu siz zaten biliyorsunuz.
Çok sağ olun hocam, Allah razı olsun. <laughs>
E, soralım Melih Hanım'a. Duydunuz mu hakkınızda bir dedikodu bugünlerde?
Evet, duyuyorum.
Evet, bitti. Zaten rüya bunu göstermiş, dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet.
Ama Melih Hanım herkes herkes hakkında konuşuyor. Boş verin vallahi, hiç takmayın.
Zaten eğer sizi bir yere katmışlarsa, siz bir yere gelmişseniz başarılısınız demektir.
Ha. Başarılıyız demektir. Vallahi.
Ne kadar konuşurlarsa konuşsunlar. Bizim de hakkımızda konuşuyorlar.
Bıktık ama artık yani, bıktık eziyet edenlerden, konuşanlardan bıktık yani.
Vallahi hakkımızda konuşuyorlar. Duyuyorum, konuşuyorlar hakkımızda. Bir de dönüp bizde konuştukları zaman hocam bize dua et ya diyorlar. Ben de bir dedim tamam dua edeceğim de geçen de biri soruyor hocam <laughs> nereye dedim camiye? Hocam benim için de dua et dedi. E dedim seni sorarsa ne, ne diyeceğiz biz peki? Dedi kim soracak? Allah demeyecek mi ya sen ayağınla eline geldin. Bu adam nerede demeyecek mi? Bakın bizi sevmedikleri veya dedikodu yaptıkları halde bizden dua isteyen insanlar bile var. Biz yine ediyoruz.
Var vallahi.
Edeceğiz.
Tabii tabii aynen öyle.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz Melih Hanımcığım. Öpüyoruz sizi. E, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaramız. Bize ulaşmak isteyenler harıl harıl arıyorlar biliyorum ama arkadaşlarım da hepsi telefon başına telefonlarınızı yanıtlıyor.